Evet.
Bakalım hangi abur cubura kaç puan verecekler?
Düdüğü çal.
Düdüğü çal arkadaşlar görsün bunun düdüğü nasıl.
Bu arkadaşlar bakın suyu numara yaptı.
Evet. 10 mu 1 mi?
Buna da 10 verdim.
Bu çilekli mi peki?
Buna
Bu ilacını arkadaşlar içinden göz mü çıkacak acaba? İnan kadar yapma, aklımız gitti değil mi arkadaşlar?
<laughs>
Çok korktuk yani.
Ben bunu hala
Anne açar mısın?
Savişneli mi?
Çilekli vişneli. Anne açar mısın?
Yaban mersinli mi yoksa kaç puan veriyorsun?
9.
9 puan verdi Afra'da. Yüksek bir puan verebilir.
9 9.
Bir dahaki sefere sakızı.
Şeker kaybolsun 9 9.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar
Evet, kanalımıza hoş geldiniz.
geldiniz. Şimdi biz habur cubur açıyoruz.
Evet, Afra ile Defne
Habur cubur cubur açıyoruz.
sizler için abur cubur yiyecekler, deneyecekler.
Evet.
Bakalım hangi abur cubura kaç puan verecekler? Tatları nasıl size anlatacaklar. Evet, açalım kızlar. Hadi.
Ben Toybox.
Toybox'tan mı başlıyorsun açmaya?
Ben Toybox.
Tamam. Defne Toybox'tan açmaya başlıyor. Evet, açabilir.
Ben açamıyorum. Ben.
Ay, babası yardım edebilirsin onlara bence açma konusunda.
tabii ki de yardım ederim.
Evet, babamızdan yardım istedik. Sen de oturabilirsin.
Hemen açalım.
Sen de oturabilirsin baba.
Evet.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir abur cubur sepeti yaptık.
Benim yanıma oturabilirsin.
Sepetimizde neler var bakalım. Şöyle dişli bir Haribo jelibonlar var.
Jelibonlar var. Haribon jelibon.
Şöyle dişli bir şeker var.
Oo!
Şöyle gözlü şeker var.
Bana şeker çıktı.
Peki ne çıktı şeyden?
Lollipop çıktı.
Lollipop çıktı içinden Toybox'un.
Lollipop. Bana da
Evet.
Oyuncak çıktı.
bu pembe lollipop'tan çıktı. Sarı lollipop.
Toybox'un içinden mi çıktı?
Evet.
Sarı. Evet, bir de bundan çıktı bana.
Çilekli.
Sarı bir de yengeç dövmesi.
Defne'ye şöyle. Evet. Defne'ye şöyle. Afra'ya şöyle. Limonlu mu bu? Bu neyli bilmiyorum. Bu limonlu sanırım.
Ayıcıklı.
Bu da çileklidir herhalde diye tahmin ediyorum.
Evet, çilek.
Evet, çilek var üzerinde. Şu da Defne'ye çıktı.
Burada da çilekli. Burada da çilekli.
Evet.
Bunu sonra açacağız.
Bu şekilde açıyoruz. Babamız yardım ediyor bize.
Önce bu oyuncağı.
Metin bize yardım ediyor.
Ben bu oyuncağı açıyorum.
Evet.
Bu sihir oyunu mu acaba ya? Anlayamadım.
Bu o sihir oyunu galiba. Ben öyle biliyorum. Bu Haribo.
Bir oyun.
Haribo neyli?
Bir oyun.
Şöyle
Bir oyun. Baba ben yapayım.
Bak.
tavşanlı ayıcıklı Haribo.
Evet, sihir oyunu.
Bu da aynı öyle.
Bu o ne? Sana ne çıktı Haribo'dan? Sana da mı sihir oyunu çıktı? Bakayım de Afra'da. Bir de dövme mi çıktı? Şöyle dövmeler çıkıyor arkadaşlar. Şöyle dövme çıktı. Şu şekilde. Neyliymiş bu? Merak ettim bunun neyli olduğunu.
Ben bakabilir miyim?
Anlayamadım. Evet. Babamız bakıyor neyli olduğuna.
Ben de anlayamadım şu anda.
O da anlayamamış. Afra bakabilir mi?
Alamadım.
Aa evet, ben bu oyunu biliyorum. Ben bunu biliyorum. Ben bunu daha sonra Afra'ya göstereceğim. Ben bunun nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Seninki nasıl? Sana ne çıktı?
Afra, para mı bu?
Sihir anladığım kadarıyla.
Evet. Afra adaya sihir çıktı.
Hayır, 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 hayır.
Sanırım Defne'ye de öyle bir şeyler çıktı. Bunlar evet, yengeç mi bu? Kız ne bu?
Baba.
Baba.
Korkunç bir şey bu. Defne'ye korkunç bir şey çıktı Toybox'tan arkadaşlar. Şimdi düdük şekerleri açıyor Defne.
Ben telefonu açıyorum.
Defne düdük şekeri açarken Afra da jelibonu açıyor.
Ben yardımcı olabilir miyim?
Yardımcı ol.
Buyurun.
Baba açar mısın?
Şöyle arkadaşlar.
Ben bunu açalım hemen.
Sizler için.
Jelibon mu?
Buyurun. Ekran.
Düdüğü çal. Düdüğü.
Düdüğü çal arkadaşlar görsün bunun düdüğü nasıl. Tadına bak bakalım, yorumla. Kaç üzerinden kaç verdin bu şekere?
10.
10 üzerinden 10 verdin.
Evet.
Yani çok güzel.
Beğendi.
Çok güzel anlamında mı bu? Tamam. Afra'da bir baksın bakalım. Bu Haribo'ların tadı nasıl? Afra'da bak bakalım.
Güzel mi Haribo'lar?
Kaç üzerinden kaç verdin Haribo'ya?
Oo arkadaşlar bakın sihir numara yaptım.
Evet. 10 mu 1 mi Afra'da?
10.
Afra'da çok beğendi Haribo'yu.
Afra da çok beğendi Haribo.
Haribo böyle arkadaşlar. Evet tat.
Arkadaşlar para kayboldu.
Ben şunu merak ediyorum. Bu nasıl sakız acaba ya?
O para sihir yaptım
Evet, sihir yaptı.
Bu sakızı da ben açabilir miyim?
evet.
Evet, Metin de sakızı açıp o da sakızın tadına bakıp puanlamak istedi
Aç.
Ha.
sizler için.
Anladım.
Arkadaşlar.
İki tane benim.
Poşet yapmışlar buna. Normalde
O bütün bir tane sakız.
İki tane benim.
değil herhalde ya.
<laughs> İki tane benim.
Bütün değil mi?
Bak tek tek.
Tek tek mi? Ha, tek tek. Ben de bütün bir sakız anladım onu.
Ben de bütün ilk baş zannettim ama değilmiş.
Bir bak bakalım nasıl bir şeymiş.
İki tane benim.
Karpuzlu bu.
Şöyle karpuzlu bir sakız.
<laughs> İki tane benim. <laughs>
Bildiğimiz karpuzlu sakız mı?
Hı hı, evet.
Baba.
Bildiğimiz karpuzlu sakızmış arkadaşlar. Bir esprisi yokmuş. Yani herhangi bir esprisi yok. Şu zaten. Bakın bakalım bunun tadı nasıl.
Karpuz yok.
Arkadaşlar bakıyor Defne tadına.
Oğlum karpuz yok.
Buna kaç verdin?
Buna da 10 verdim.
Bu çilekli mi peki?
Buna
Bu çilekliydi. Bu çilekli ve vanilyalı gibi.
şimdi sıra.
Göster ambalajını. Arkadaşlar içinden göz mü çıkacak acaba? İnanmıyorum.
Arkadaşlar gözüm çıktı.
Bir resim çekeyim onunla seni kız, dur bakayım.
Gözüm çıktı arkadaşlar.
Ay. Arkadaşlar Defne'nin gözü elinde şu an, gözü çıktı, Allah korusun.
Şaka.
Aa, şaka yapma kız, bir daha öyle şakalar yapma. Aklımız gitti değil mi arkadaşlar?
<laughs>
Çok korktuk yani.
Ben bunu hala açamadım yalnız.
Evet, Defne bir açacak ama babamız büyük bir Metin büyük bir mücadele veriyor.
Açamıyorum ya, açamıyorum baba.
Ben bile açamıyorum babam.
Bir ben deneyeceğim bakalım bunu açabilecek miyim? Açtım arkadaşlar.
Kan çıktı. Benim gözüm çıktı.
Ne çıktı?
Benim gözüm çıktı. Kan çıktı. Benim gözüm çıktı.
Kan mı çıktı?
Evet.
Bak bakalım tadı nasıl?
Benim gözüm çıktı.
Evet.
Benim gözüm çıktı.
Neye benziyor? Çilekli mi, vişneli mi, karpuzlu mu?
Benim gözüm çıktı. Benim. Çilekli mişneli.
Afra'danın gözü çıktı. Göster gözünü. Elindeki gözü göster.
Şaka.
Aa, şakaymış, kandırdı bizi. Sen söyle bakalım, karpuzlu mu, çilekli mi yoksa vişneli mi?
Anne açar mısın? Çilekli vişneli. Anne açar mısın?
Yaban mersinli mi yoksa böğürtlenli mi?
Anne açar mısın?
Çilekli. Çilekliymiş. Açıyorum anneciğim, bir saniye. Ablana bir şey sordum.
Çilekli mama.
Bu çilekli. Buna kaç puan verdin?
10.
Buna da 10 verdik. Yani çok beğendik.
Tamam.
Normalde bu abur cuburları yemek yasak ama arkadaşlar için denedik.
Şimdi
Yasaklı abur cuburlar. Tadı nasıl Afra? Kaç puan verdin?
9.
9 puan verdin. Bunu çok beğenmemiş. Buna 9 puan geldi. En çok Haribo'yu beğendi. Haribo'ya 10 puan verdik.
Yok.
Haribo da bu. Evet, bakalım daha var mı? Bitti arkadaşlar. Yani bu düdüklü şekerin diğerini açtık. Şunu açmadık sadece.
Bu şekilde de açmadık.
Afra da açmadı. Onu da açmadık. Onu da açarız şimdi. Tamam mı?
Tamam.
Dur açalım onu da. Evet, onu da açtık. Bu var ya, Defne şeye benziyor bunun rengi. Sakız rengine benziyor. Ye bakalım onu da, yala bakalım nasılmış.
Çok güzel.
Neyli tadı? Çilekli mi?
Ben de.
Sen de yala bakalım Afracığım. Neyli?
Çilekli.
Çilekli. Beğendin mi?
Ben 10 puan veriyorum.
Sen kaç puan veriyorsun?
9.
9 puan verdi Afra da. Yüksek bir puan bence yine de. İyi. Sakıza kaç puan verdin?
Ben de sakızına 9 puan. 9. 10.
Afra da her şeye 9 verdi. Sadece Haribo'ya 10 verdi.
Ben 10. Ben 10 puan.
Defne her şeye 10 puan veriyor. Hepsi güzel yani.
Ha, hepsi çilekliydi. Bu değişik. Bu limonlu gibi. Mangolu mu limonlu mu ne artık? Buna kaç puan vereceksiniz bakalım.
Limonlu. Limonlu.
Tadına bak Afra'da.
Limonlu.
Limonlu mu? Kaç puan verdin?
Bol.
Kaç puan? 1 mi? 2 mi? 3 mü? 4 mü? 5 mi? Kaç puan?
5.
5 puan mı? Defne'ye bakalım. Ver bakalım. O yalasın bir. O kaç puan verecek? Defne sen bak bakalım tadına. Kaç puan verdin?
10.
Sen hepsine 10 verdin. Hepsini beğendin sen.
Evet. Çok beğendim.
Defne çünkü abur cuburların hepsini beğeniyor.
<laughs> Defne ya abur cubur.
Jelibonu açmadık.
Defne abur cubur.
Jelibonu açmadık arkadaşlar. Benim jelibon.
Evet. Aç bakalım. Jelibona kaç vereceksin?
Aynısı. Aynısı. <laughs> Aynısı. Arkadaşlar
Nasıl pırt? Ne demek o kız? Sen kaç verdin anneciğim Haribo'ya?
10.
10 puan verdin. Güzel mi Haribo? Haribo'ya da 10 puan verdik.
Ben sakızı yuttum. Ben sakızı yuttum.
İnanmıyorum arkadaşlar.
Kayboldu sakız.
Afra da sakızı yuttu, kaybetti.
Kaybettim ben sakızıyı.
Sakızıyı kaybetti.
Ben de çıkarttım arkadaşlar.
Evet sen iyi yaptın. Doğrusunu yaptın. Şöyle şuraya koyalım sakızı.
Oy.
Sakız yutulmaz. Midemize yapışabilir.
Fokus fokus.
Bir dahaki sefere sakızı yutun.
Şeker kaybolsun fokus fokus. Arkadaşlar şeker kayboldu.
Aa, inanmıyorum. Afra da sihir yaptı. Şeker kayboldu.
Kız onu.
Gördün mü Metin?
Evet, çok güzel yaptın.
Fokus fokus. Gene gelsin fokus fokus.
Aferin babacığım.
Aa, geri geldi.
Arkadaşlar ben tavşancığın kafasını yiyorum.
Oo.
Ne demek öyle? Haribo tavşan şeklinde miydi? Kız arkadaşlar da gerçekten sen tavşanın kafasını yiyorsun sancak.
Bir de havuç yiyeceğim.
Göster bari Haribo'yu. Ha, Haribo'da havuç var, tavşan var. E sen göstermiyorsun ki arkadaşlar nereden bilecek? Göstereceksin ki görüp anlayacaklar ne olduğunu.
Arkadaşlar kıl çıktı.
Tavşancık.
Kıl.
<laughs> Nereden çıktı kıl?
Şimdi yiyor.
Evet. Kaç puan?
10.
Tavşancıklara 10 puan. Evet arkadaşlar, bütün abur cubur, yasaklı abur cuburları sizin için denedik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Onu açamadım. Onu.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bizi desteklemeyi unutmayın. Defne ile Afra sizin yorumlarınızı, yani ben sizi yorumlarınızı Defne ile Afra'ya okuyorum. Onlar
Benimki iyi
Evet, seninki limon anneciğim. Onlar görüyorlar.
Benimki çilekli.
Evet, hem limon hem çilekli. Hadi el sallayın bakalım.